Şuraya bak. Hemen şöyle göstereyim. Bak şunun hatası, görüyor musunuz? Şunun hatası neye mal olmuş? Hemen olayı çözüyorum. Hepinize selam arkadaşlar. Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Gas Station Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık? Bu rafları düzenledik. Benzin istasyonumuzu açmamız lazım. Oyunun sesi yine bana gelmiyor. Tamam. Yaptım. Hemen şuradan yönetimden benzin istasyonumuzu açalım. Temizliklerimizi yapalım. Dükkanımız her zaman temiz gözüksün. Temizlik önemli. Buralar evet aynen buralar çok temizmiş. Girişler var ama tuvalet yok. Neyse. Sözde temizlenmiş. Tamam. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Hızlıca şu yerleri de açacağım ya. Şunları kaldırayım da şurada. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Artbillion web sayfam şu anda yayında. Web sayfamı ziyaret ederek bana destek olabilirsiniz. Açıklamadaki linkten web sayfama ulaşabilirsiniz. Belki işinize yarar haberler vardır. Lafı fazla uzatmıyorum. Videomuza geçiş yapıyorum. İstasyon önündeki otobüs durağını aç. Reset atıp da olalım. Ne? Kit of Magic. Ne büyüsü anlamadım ama. Neyse. Gidelim. Bu başarılar geldi. Ne başarısı ya? Neyse fazla kurcalamayacağım. Biraz soğutalım da. Sanki soğutunca daha az benzin gitti ya. Tamam, bir yeri daha açtık. Yeterli. Bu yollar niye bu kadar kötü ya? Müşteri. Evet. Buyurun. Hoş geldiniz memur bey. Hemen vereyim abime benzin. Ne kadarlık olsun abim? Kimse depoyu fulletmiyor arkadaş. Acaba benzini ne kadar veriyoruz ya? kırk litre kalmış. Benzin siparişi vereceğiz, paramız yok. Böyle bir şey olamaz ya. Şaka gibi.
I owe you
Bu arada oyunun sesini biraz kısmam gerekiyor. Tamam, benim sesimi bastırmasın.
one.
Biraz geç kaldık ama.
You're a lifesaver.
Görüşmek üzere, yine bekleriz. Bu arada ben benzinden ne kadar kazanıyorum acaba ya? Hiçbir fikrim yok. Aslında bir test etmek lazım. Yani yüz litreden ne kadar kazanıyorum? Bak şimdi mesela yüz litre alırsam iki yüz kırk T L mi para vermem gerekiyor. Ona bakacağız arkadaşlar. Onu da çözmemiz lazım. Zarar ediyoruz mu etmiyoruz mu?
Whoa, super.
Zarar ediyorsam gerek yok yani. iki nokta dörtten almaya. Şöyle kaldır şu çar çöp at şunları. Hemen bir lastik. Bu lastiğimiz bitmiş. Lastik siparişi de vermemiz lazım. Çok eksik var çok.
Have a nice day.
seksen dolar hemen yakıt siparişi de vermem lazım. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Yakıt lazım. Yakıtımız yok. Sigara işine iyi ki girmişiz ya. İyi para var ha.
Just as I wanted.
Super!
Hacı normalde depo doluyken kimse almaz.
I don't think so.
Depoda benzin yok. Millet benzine saldırdı ya. Böyle bir şey yok. Yakıt tedariği sipariş ver. yüz litre iki yüz bilmem kaç verdim. Zaten depoda full boştu. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Depoda hiçbir şey yok. Bir bakalım benzinden ne kadar kazanacağız. yüz litreden. Litre başına iki nokta dört alıyor. Onu hemen bir hesabını yapacağım ya.
How much do I owe you?
Olsun da. Böyle bırakalım. İçecekleri. Tamam. Biraz daha farklı içecek almamız lazım.
Tamam da dayı benzin yok, benzin. Sen bekleyeceksin.
Have a nice day.
Benzin aracını beklersen mü- mükemmel olur. Yakıt, yazar kasa. Az önceki arkadaş gitti herhalde. Benzin de be- beklemedi. Konuşamadım. Dur bir dakika.
You're a lifesaver.
Fazla konuşmayacağım diyorum. Boğazım ağrıyor, yine konuşuyorum. Bu sefer de alışkanlık oldu ha. Ne yapayım? Görüntü yok şimdi. Görüntü olsa tamam da şimdi görüntü olmayınca, ses de olmayınca insan bir tabi sıkılır izlemekten. Dayı sen nereden geliyorsun Allah rızası için ya? Yani şuradan gel diyeceğim de şu arabayı oraya kim koydu ya? Hemen hızlıcana şu yakıtı verelim.
Have a nice day.
Ne kadar aldı? on litre, on bir litre aldı. iki dolardan olsa o üç nokta üç dolar. Tamam, üç nokta üç dolarsa güzel para. Bunu şimdi hesaplayacağız ya. Shift'e basmayacağım. Shift'e basmayacağım, bakalım ne olacak. Lastiğimiz de bitti. Hemen bir lastik siparişi de vermem lazım. Bize şey de lazım ya. Adı neydi? Çalışan. Bir tane lastik siparişi. Bir tane lastik siparişi ver. Yeterli param yok. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi shift'e basmadan anlarız.
Have a nice day.
on beş litre aldı herhalde. Aynen on beş litre aldı. iki dolar olsa on beş litre otuz yapar. Ama o bana kırk verdi.
I was worried we'd be stranded.
üç lira olsa aynen otuz yapar. on litrede. Aynen. üç, üç dolar falan.
You're a lifesaver.
Tamam. Neyse ya, ben olmadı onu bakarız. Zarar ediyorsam kapatırım. Ne yapacağım? Beklerim yani, yakıt şeye düşene kadar. ikinin altına düşene kadar beklerim ben yani. Ben her defasında buraya takılıyorum ya. Oraya gelene kadar yazar kasadakilere de bir bakalım da.
You're a lifesaver.
Yine bekleriz, yine bekleriz. Biri bana mı çarptı, biri başkasına mı çarptı, onu anlamadım.
That'll do.
Ya işte ben de böyle yetişebiliyorum ha, aslan parçası hadi. Yürü, şu tamirhaneye bakmam lazım. Kapandığından emin olun. Hızlıcana şuraya bakalım. İnşallah lastiklerin fiyatı düşer ya. Zarar edeceğim yoksa. on beş dolar kazanıyorum bir lastikten. O sıkıntı işte. Aynen. Kaç aldık? altmış beşe aldık. seksene mi ne satıyoruz? Bu zarardır yani. Bunları da ucuzken alalım. Şimdi bir tane çalışan alırsam o bir çalışanı direkt buraya vereceğim, biliyor musunuz? Hatta direkt yazar kasaya vereceğim. Geri kalanlarla ben ilgileneceğim.
How much do I owe you?
Yani bu şekilde yapacağım. Böyle daha güzel olacak. on litre verdim.
Just as I wanted.
on bir litre verdim. kırk dört lira para aldım. Yani dört lira. dört dolar. Tamam, şu anda karımız var.
I was worried I'd go over budget.
Hemen hızlıca bir hesap yapmam lazım. on dokuz litre aldı. on dokuz litre aldıysa hemen şöyle hesaplayalım. yirmiden hesaplasak kaç para verdi bu bana? Böyle dört diyelim. Niye böyle dört dedi ki? Neyse, beynim yandı ya. Uğraşamayacağım şimdi bununla. Ama dört dolar verdi. Kesin. Gece on ikiyi bekleyeceğim. Yakıt almam.
Whoa, super.
Hatta şöyle yapalım. Arkadaşlar yönetimden benzin depolarını kapatalım. Tamirhaneyi de şimdilik bir kapatalım. Kimse gelmesin. Tamam, oraya ürünleri aldıktan sonra hallederiz.
Super.
Ama bu yakıt olayını çözmemiz lazım ya. Yani ne verdik ne aldık. Ama kesin garanti ya. Zarar etmedim bak, onu biliyorum. on bir litre aldı. Aynen aynen on bir litre aldı. Bana kırk dört dolar mı ne verdi? on dokuz litre alsa kırk lira yetmiş lira.
Whoa, super.
Tamam, şimdi anlayacağız. Yakıt durumu düşük. Gece on iki olsun. Yine bekleriz. Şu eşyaları bir bırakalım. O değil de hızlıca sipariş vermem lazım arkadaşlar. Şu ürünlerden sipariş vermem lazım. Meşrubat. Dipte olanlardan var ya, birer tane verirsek hiç fena olmaz. Bak bundan verelim. Bundan verelim. Abur cubur. Fiyat mı arttı lan? Valla artmış olabilir arkadaşlar. Şuna tıklayamıyorum ben, çözemedim ya. Bunda bir bug var. Şuradan bir tane alayım da. Bir tane alayım. Anlamadım. Çok fena bir sıkıntısı var. Ben mesela hangi koladan aldım? Bir bakayım bir. Şimdi bu ne oldu? Arkadaşlar ayva yedik. Fiyat zammını işledi. elli dokuzdan sayıyor şu anda. O yüzden yetişemedik. Yakıt tedariğine bakalım. iki yirmi beş. Yakıt almamız lazım. Başka çaremiz yok. Nasıl oldu ya?
Neyse bir tane bundan alacağız. Yiyeceklerden bir bakacağız. Baksana hepsi zamlandı bir anda ya. Alkol tarafına bir bakalım. Nelerimiz var. Fiyatlar yüksek. Zaten buna bakamıyordum. Şundan iki tur alacağım. Bunların fiyatları yüksek. Biraz farklılık olsun diye alıyorum. Araç bakımı gelmiş. Ama almayacağım arkadaşlar. Sipariş vermek için yeterli paran yok. Ben bunu çıkartırım. Yine mi yeterli param yok? Bunu da çıkartırım. Yine mi yok? Ben bunu çıkartayım. Arkadaş hiçbir şekilde paramız yok. Dur, araç tezgahını çalıştırma. Araç tezgahını çalıştırma çünkü o sıkıntı. Hiçbir şeyim yok çünkü. Oy oy. Her şey çok pahalı ya. Sanki bundan bayağı bir sipariş verdik. Neyse. Çantamıza bakalım neyimiz var. Raflarda, maflarda, araç bakımlarında. Tamam. Bayağı bir eşyamız varmış. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne? Şuraya bak. Hemen şöyle göstereyim. Bak şunun hatası. Görüyor musunuz? Şunun hatası neye mal olmuş? Hemen olayı çözüyorum. Gel bak bak bak. Şu bütün trafik demiş. Bunu buradan kaldırırsam eğer bütün sorun çözülecek. Tamam. Trafiği açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle geç, siz bu tarafa geçin. Ortalık yine karıştı ya. Dayı git git. Ne bekliyorsun? Git. Buraya bak. Ne yapıyoruz onu da çözemedim. Dayı sen sen tersten girmişsin. Git, yolun bu tarafta, sen devam et.
Ben diyorum eşyalarım niye gelmiyor? Bu ne ya? Oğlum böyle bir şey var mı? İçeride de garip grup şeyler oluyor. Neyse şurayı temizleyelim. Lastik alacak paramız yok. Hadi dayı, hadi dayı. Adam geldi. Benzinimiz yok. Sen ne kadar alacaksın? Hemen senden bir hesap yapacağım.
Great job.
Tamam. Hızlıcana. on beş on beş aldı. on beş litre aldı. kırk dört. üç litre olsa aynen aynen. üç otuz. Ya şu düştüğümüz hesaplara bak ya. üç dolar işte ya.
That'll do.
Aslında onu ben şuradan da yapardım. Şuna bir basardım. Hepsi giderdi. Olmaz. Riskli olur. Benim bu sefer malzemeler çöp olur, ziyan olur. Yoksa var ya, o zevki gösterirdim. Alıyor böyle uçuruyor götürüyor. Dayı sen de elli saat yakıt mı dolduruyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ki. O değil de bir tane kasa patlatalım ya. Nerede? Maymuncuk. Orta mı? Orta bize işlemez aslan parçası. Ben bunu yerim. Tamam. on dolar verdim.
Great job.
That'll do it.
Lastik siparişi versek ne kadara mal olur? Yok ya, biz bunu çözemeyeceğiz arkadaşlar. Yani çünkü iki tane veriyor. Olmaz. Her gelen de sanki böyle inşaattan çıkmış gibi geliyor. Lastikleri patlamış. Herhangi birine lastik yetiştireceğim onu bilmiyorum ki. O yüzden kapalı kalacak o bir süre.
I was worried I'd go over budget.
Dayı sen çok alışveriş yaptın. Yine bekleriz.
Just as I wanted.
yirmi litre yakıta altmış lira para verdim. üç dolardan hesaplasak altmış dolar yapar. Tamam. yirmi litre yakıta altmış dolar. Aynen üç dolar. Tam da yetmiş beş sent mi kâra geçiyoruz? O ne attı öyle? Aynen yetmiş beş sent kâra geçiyoruz. Zarar ediyoruz. Yani öyle söyleyeyim size. Şu sarı Tropicalo. Tropicalo mudur neyse ondan almayacağım daha. Bayağı bolca aldık yani. Yeter o.
That'll do it.
Level you.
I was worried I'd go over budget.
Aynen. Şimdi lastik siparişi vereceğiz. Paramız var.
That's great.
Hızlıca teslimatlardan üç tane lastik siparişi verebiliyor muyum? yüz doksan beş lira. Fizik ne kadar pahalı. Dizaynası ne kadar pahalı. Şimdi ben dört tane lastik siparişi vereceğim. <clears throat> Pardon. Tamir tezgahını açacağım. İstasyondaki otobüs durağını açmam lazım. Ama açamıyorum.
Great job.
Yani para var aslında ama elimizdeki yatıyor mu onu hatırlamıyorum. Yükseltmeler. Atölye, atölyeyi yükseltebiliyoruz. Hizmetler. Çöpleri alsın. Özellikler. Park açalım mı ya? Park yerinde değil de. Tuvaleti yapabiliyoruz. Tuvaletten para geliyor mu ya? Onu hiç bilmiyorum ben. İkin, ikinci ek, bununla az emekle çok temizlik yapacaksınız. Paranız karşılığını fazlasıyla alırsınız. Ama şimdi ben buna parayı buna yatırmayacağım ki zaten yüz dolarım öyle bir param da yok. Bir durak yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz arkadaşlar. Çünkü yeterli paramız yok. Birkaç bir şey sattıktan sonra parayı götürürüz diye düşünüyorum.
That'll do.
Tabii yine bekleriz.
Great job.
Benzinden zaten hiçbir karımız yok. yetmiş beş sent.
Ama yine de iyi kazandırıyor ya.
How much do I owe you?
Ya düşünün on litre aldığı zaman ne olacak? yetmiş beş sentten yedi buçuk, yedi buçuk dolar yapacak. Ya çok da bir karı yok gibi sanki ama. yüz litre alırsa da yetmiş beş dolar yapıyor. Aslında bir kar yok.
Nice.
Bizim benzini en az bir dolar kar etmemiz lazım ki yüz litrede yüz dolar kar yapalım. Tamam. Ben o durağı yaptığım zaman yani çok sağlam bir müşteri akını gelecek. O durağı muhtemelen bir sonraki bölümde açacağız arkadaşlar. Yani hedefim o yönde. Hızlıca gidelim, şu eşyaları alalım. Tamam, açtık dayı kapıyı. Ne kızıyorsun? Başka bir araç gelecek mi? Yok.
That'll do.
Abi biz de yetişiriz aslan parçası, hadi. Kapandı. Tamam. Yazar kasa, tamirhane, yakıt. Şimdi şu tamirhanedekini bir halledelim. O orada bekleye dursun. Böyle olduğu zaman gitmez biliyor musunuz? Hızlıca şu yakıtı da verelim.
Thanks.
Ne demek, yine bekleriz. beş dolar da bahşiş verdi.
Awesome.
Ne demek? yirmi iki sent bahşiş. Güzel güzel. Ne bekleriz?
Have a nice day.
Sen bekleyeceksin abla. Bu adam da burada bekliyor. Hızlıca lastikleri koy. Gördünüz mü arkadaşlar? üç tane lastik ya. üç tane. Dayı sen inşaatta çalışıyorsun herhalde ya. Bir şeyler geliyor mu gidiyor mu anlamadım orada ama. Hop. Lan şöyle bir lastik bug'a girse de bug'lı kullansak mesela öyle. Bir lastik bir lastiktir. Kâr ederiz. Yakıtta bir kişi var. Yazar kasada bir kişi var. Keyifli oyun ama ya. Eğer arkadaşlar yani video hoşunuza gidiyorsa beğenin. Destek olmuş olursunuz. Yani bu beni mutlu eder. Yani öyle söyleyeyim. O zaman daha keyifli, daha iştahlı çekiyorum videoları.
Thanks a bunch.
Yani videoya yoğun bir ilgi var. Yani izleniyoruz. Yani bu beni mutlu ediyor.
Great.
Tabi izlenmeye oranla aldığımız like yine bekleriz ablacım. Biraz az gibi ya arkadaşlar.
Worried I would go over budget.
Bir like'ınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Doğru mu kurduk cümleyi? Neyse. Bir like'ınızı alırım yani, öyle söyleyeyim. Bu arada yetmiş beş abone olduk. Belki bu videoyu izlediğinizde daha çok abonemiz olur inşallah. Tabii desteklerinizi de bekliyorum. Yani abone de olursanız mutlu edersiniz beni. Habire bir şeylerin başarımını açıyoruz ama anlamadım ya. Ha, yüz defa mı temizlemişim? Şimdi ne yapacaktık biz? Durağı açacaktık. Durağı bir sonraki bölüm açacaktık.
That'll do it.
Yine bekleriz. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Çevrenizde bu tarz videolara hoşuna giden varsa onlara da paylaşırsanız ailemizi büyütmüş oluruz, kanalımızı büyütmüş oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.